Bize günaydın, size iyi geceler. Saat altı buçuk şu an. Biz kalktık, çıktık otelden. Çünkü bugün nereye gidiyoruz?
Nikko. Bugün bambaşka bir ile gideceğiz günübirlik.
Ne yapacağız?
Gezeceğiz. <laughs> Şelale göreceğiz.
Bu kadar geyik yok muydu ya?
Onlara.
Lan ben bugün geyik göreceğiz sanıyordum ya abi ya.
<laughs> Plandan haberi yok.
Ben karıştırmışım. Ben geyikler Nikko'da sanıyordum. Nara'daymış. Bugün şelale göreceğiz. Bakalım.
Günübirlik. Biraz daha kırsal, biraz daha şehirden uzak.
Evet.
Tatlı bir gezi planlıyoruz bakalım.
Niye erken kalktık? Çünkü gideceğimiz yol iki saat falan. Ve
Tek vesait giden tek tren bu <laughs> saatte.
evet.
Yoksa aktarma yapmamız lazım. Ve ne kadar erken gidersek o kadar erken döneriz. Zaten hava burada beşte falan kararıyor.
Yani şu an hava aydınlık, altı buçuk. Güneş doğmuş ama bulut var. Sabahın körü. Yol bomboş ama yeşil bekliyoruz. Karşıdan karşıya geçmek için Karşıdan karşıya geçmek için yeşil bekliyoruz.
Her seferinde şaşırıyor.
Çünkü herkes bekliyor. Karşıdan karşıya geçeceğimiz yerde üç metre. Ne araba geçer ne bir şey. Yani gündüz de geçmiyor oradan araba, öyle düşünün ya. Anlatabiliyor muyum? Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Saçımı kestik. Artık kirpi saçlarım, sarı minik minik saçlarım yok. Zaten saçımı kesiyorduk her seferinde üç numaraya da. Boyası gitti. Bir daha boyar mıyım? O acıyı çeker miyim? Bilmiyorum. Bakacağız. Bir daha boyar mıyız?
Ne yapalım? Ben karışmam.
Bana mı kalmış?
Ben karışmam. Benim saçım değil.
Boyamayız. Bilet kalmamış.
<laughs> Direkt girişe bak.
Yani <laughs> Yani şimdi biz gittik, baktık şeyden, makineden. Bilet yok. Sorduk. Hepsi satılmış. on bir otuzda vardı. E, onu aldık. Erken gidemeyeceğiz. Biraz erken uyanmış olduk sadece. Şu an üç saat falan uyuduk sadece. üç saatlik uykuyla duruyoruz. Kahvaltımızı yaptık tapınakta. Sensoji Tapınağı'nda yaptık.
Hmm. Orası otele çok yakın olduğu için biraz şey gibi oldu bize. Yürüyüş yolu, park gibi oldu yani.
Evet. Sürekli oradan geçiyoruz. Sürekli görüyoruz onu. İlk gün gitmiştik. Hatta size de göstermiştik. Yani ilk gün gösterdik bilmiyorum da. Gösterdik evet. Ama içine giremiyorduk çünkü akşamları kapalı oluyordu. Şimdi buradan geçerken bir baktık içine girilebiliyor. İşte bir baktık dua ediyorlar falan. E, güzel bir ortam var. İnsanlar dua ediyorlar. Biz gittiğimiz zaman da ibadet eden insanlar vardı. E, ben böyle mimari yapıları ve farklı ibadet olaylarını seviyorum. Yani biraz sinematik geliyor bana.
Değişik bir yer.
Güzel yani.
Bir de genel olarak bütün dinlerin dini yapıları, yani o ibadet yerleri çok güzel yapılıyor.
Hı hı.
Yani kiliseler, camiler, tapınaklar hepsi aşırı böyle işte süslü, detaylı falan.
Evet evet.
Güzel yani.
Şimdi e, trene bindik. on bir buçukta trenimiz var. Bir şey göstereceğim. Ya bir kere zaten şunlar muazzam bir şey, tamam mı? Bak. Koy kafanı uyu bak. Bir de şu mesafeye bak.
Evet, güzel.
Şu mesafeye bakar mısınız ya? Aşırı rahat. Ayak koyma yeri falan.
Bizim için bayağı iyi oldu.
Uzunlar için muazzam bir hizmet.
Sürekli sıkıntı çekiyoruz normalde bu konuda yani.
Ben hiçbir yere sığmıyorum arkadaşlar. Hiçbir koltuğa, uçak, otobüs, herhangi bir şeye sığmıyorum.
Uçaklara falan.
Bu muazzam oldu.
Selam.
Selam. Şimdi <laughs> kıyafetlerimiz değişti falan.
<laughs>
Niye kıyafetlerimiz değişti? Biz Nikko'ya geldik. iki saat falan bir tren yolculuğu yaptık. Ekspres tren, hızlı tren yolculuğu yaptık. Nikko'ya geldik ve üşüdük.
yirmi bir derece gösteriyor ama on üç falan şu an burası.
Yani şöyle söyleyeyim. Birkaç gün önce, hatta birkaç gündür sürekli ben şortla kısa kolluyla falan geziyorum. Ve dereceler aynı. Bugün de aynı gösteriyordu. Ben gene şort ve kısa kollu giydim. Ama e,
Şimdi göster bizi. <laughs>
böyle ceket aldık ikinci elciden. Eşofman falan aldık. Polen'e böyle bir şey aldık. Üşüdük çünkü. Biraz soğuk. Bir de şelale falan gezeceğiz. Şimdi su falan gelecek. Bir şeyler gelir belki.
Bir de daha yukarılara çıktıkça belki daha...
Daha yukarılara çıkacağız. Daha fazla üşüyebiliriz. Neyse aldık bunu mesela yedi yüz lira falan bu üstümdeki ve çok güzel. Altımdaki eşofman iki yüz lira falan. Güzeldi yani.
Bu ceket çok iyi oldu ya.
<laughs> Ama ceket tipi falan da güzel yani, hoşuma gitti bayağı. Şimdi şöyle bir şey var. Biz Nikko'ya gelirken <laughs> dönüşümüzü hesaplamadık.
Evet ya.
<laughs> Yani trendeyken aklıma geldi benim.
Onda da bilet yok.
Biz dedim nasıl döneceğiz?
<laughs>
Çünkü gelirken de zor bilet bulduk yani. Dönüş trenimizde bilet yok. Başka duraktan var.
Bu, bu durak.
Şimdi biz dönerken buradan o durağa bir ulaşım yapacağız. Oradan da geri döneceğiz. Ee, macera yani, belki dönemeyiz.
Macera.
Evet, eğer bizi Tokyo'da göremezseniz polise haber verin.
<laughs>
Evet, geldik. İlk durağımız böyle bir yer. Çok güzel. Şimdi Nikko National Park'a gidiyoruz. Oradan geçip başka bir yere gideceğiz. Oh, çok güzel ortam ha. Bu arada burada insanlar kayboluyormuş. Ee, bir tane şey gördük. İlan <clears throat> kaybolan Fransız birini arıyorsanız diye oraya yazmışlar. Fotoğrafını falan koymuşlar. Şimdi böyle bir yerin yanından geçtik ama buraya girilmiyor. O yüzden yukarı parka doğru devam ediyoruz. Yaklaşık üç bin dört yüz yirmi altı tane merdiven çıktık. Şimdi yedi bin altı yüz kırk iki tane daha çıkacağız. Yine bir tapınak gördük ya, şimdi bunun yanından geçiyoruz. Böyle o yüzden size bir göstereyim dedim. Biz böyle yukarı doğru gidiyoruz.
Tapınak mı bilmiyorum. Bence restoran gibi bir şey.
Restoran mı? Yok, bence tapınak o. Yine bir açıya kaldım size. Evet.
Sıcak. <laughs> Soğuk diye kıyafet almıştık ama yokuş çıkmaktan yani.
Sıcak, full yokuş. Full yokuş çıkıyoruz. Üstümüzü tabii ceketlerimizi çıkardık. Ama hava serin yani.
Hava serin.
Terlediğimiz için sıcak basıyor ama hava serin.
Ve hava tertemiz.
Ekim ayının sonlarındayız.
Çok güzel.
Eğer siz de <laughs> buralara gelecek olursanız üzerinize bir şeyler getirmeyi unutmayın. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet, Nikko Toshogu Shrine'a geldik. Devasa ağaçlar var ormanda. Ve çok havalılar.
Bak o ikiye ayrılmış ama tek
Şu mu? Bu ikiye ayrılmış tek ağaç. Şimdi tapınağa çıkıyoruz. Yine bir merdiven.
Budist inancında galiba ya da Shinto'da mı emin değilim. Merdivenleri çıktıkça arındığın gibi bir inanç var galiba yani. Efor harcadıkça bir şey için.
Ben bunu biraz şeye yoruyorum. Bu dinlerde şey var ya.
Bunu
Ya mesela bir şey yaparsan işte iyiliktir. Bir şey yaparsan sevaptır. İşte merdiven çıkarsan yüksek mertebeye ulaşırsın.
gibi.
Bu mesela adam sana diyor ki e, tamam işte spor yapıyorsun, anladın mı?
Burada şey efor harcamakla alakalı.
Dinç kalıyorsun.
Evet.
Adam da bunu dinle bağdaştırıp sana bunu yaptırıyor. Sen inançlıysan.
Ama şey e, gibi bir mesaj vermesi de güzel bence. Çabanın karşılığını alırsın tarzı bir mesaj.
E tabii tabii canım.
Hoş yani.
Şimdi şöyle bir yer var. Göstereyim. Butokuden Hall.
Burası bin dokuz yüz on beşte inşa edilmiş üç yüzüncü yılını kutlamak için tapınağın.
Hmm, okey. Okay. Bir kapıya daha geldik.
Burası bin altı yüz otuz dokuzda ana bina restorasyon yapıldığı zaman bin altı yüz otuz dokuzda geçici olarak bu binayı yapmışlar ve insanlar gelip burada dua etmişler. Burayı çekelim.
Evet, geçici bir tapınakmış. Evet, bir ağacı kesmişler. Ağacın kökü bu arkadaşlar. Dokun. Tarihe dokun.
Yani boyutuna bak yanında. Kocaman.
Şurada da bir tane var.
Birkaç tane kesmişler herhalde.
Evet evet, birkaç tane var burada kesili.
Sanıyorum şu şeyleri yapmak için kullanıyorlar ağaçları. Torigate'leri.
Hmm, olabilir. Galiba geldik arkadaşlar. Ağaçların arasından muazzam bir yer gözüküyor. Süper. Bir de gate var burada bir tane. Gate de görüyorum. Şimdi e, tapınağın girişine geldik de burası şey biletli. Kişi başı bin altı yüz yen. üç yüz elli lira falan ama yani gerçekten parasından ziyade size şimdi sırasını göstereceğim.
Sırayı göster.
E, şöyle göstereyim içeriği. İşte sarılı tapınak var içeride bir tane. Muhtemelen estetiktir ya içerisi de. E, şimdi size sırayı göstereyim. Arkadaşlar sıra bu ya. Çok kalabalık ve bizim vaktimiz yok. Aslında biz geç kaldığımız için giremeyebiliriz buraya. Neyse giremedik de girmedik de yani biz şunu göstereyim.
Yani beklenmez bir sıra.
Vaktimiz çok dar burası için. O yüzden kaçanzi. Bir sonraki durağa gidiyoruz. Abi kapının güzelliğini kes. Ya her yer bir doğa harikası gerçekten. Şuraya bakar mısınız abi? Yeşilliğin içine bir tane dükkan açmışlar.
Bir de mesela burada yaşayan insanlar var. Yani bu e, tapınak burada ama burada mahalleler var ve burada yaşayan insanlar var.
Tabii canım.
E, birkaç tane ev de gösteririz size.
Anam kıza bak çabuk. Ya şunun giyimine bak. Annesi mi acaba? Annesiyle giyinmiş herhalde.
Annesiyle beraber muhtemelen.
Ee, evet, burada yaşayan insanlar var ama şey gibi düşün. Bizim oradaki tatil beldeleri gibi işte mesela. Şirince gibi falan düşün.
Gibi evet. Ama evlerin yapıları tapınakla şey birebir yani.
Yani o yüzden ha evet tabii canım.
E, uyumlu. Böyle modern ev yok yani. Hepsi şey eski model evler.
Ve şöyle bir şey var. Ee, evlerin de taşları dahil olmak üzere bütün taşlar neredeyse bir yosunlu falan böyle yeşillik kaplamış.
Evet. Ya eski bayağı muhtemelen hepsi.
Yeşillik falan kaplamış. Onları temizlememişler. O yüzden çok güzel duruyor. Ben bayılırım böyle şeylere.
Güzelliği. Şaka mı? <laughs> He?
Şimdi bir tane tapınağın orada bir sokak yemek işine denk geldik. Şimdi şunlardan şundan aldık bir tane. Bir tane beef, bir tane de domuz. Şimdi onu yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Burada satıcılar var. Bizde de var ya işte hani gözleme falan satıyorlar ya, anladın mı? Onun gibi bir şey. Şeylerini satıyorlar. Burada satılabilecek şeyler. Keşke hamam, hamam böceği falan satsalardı, ondan yesek yani.
Şimdi.
O Çin'de tabii. Tayland, Çin, Endonezya. Oralara da gideceğiz. Bu arada bu iki şişe iki bin yen verdik. Şimdi hemen yedi ama ben tabii video çekmiyorum. <laughs> Nasıl, güzel mi? <laughs> Güzel mi? Sende beef var. Bende de domuz var. Yemesi zor. Bunu yemesi daha kolay. Sosu çok tatlı ya. Sos, soslar çok güzel. O ne? Ben şimdi bunu da merak ettim. Şimdi ne olacak? Aha, Ahmet'in yeri. Dönerci bulduk. Döner kebap, sinek kebap. yedi yüz yen. Yeni bir tapınağa geldik. Burada da kapısı var. Bakalım şimdi soldan gideceğiz. Ardından sanırım buraya gireceğiz. Şu tarafları bir görelim.
Genel olarak herkes perişan.
Herkes tam onu diyecektim. Herkes perişan. Efsane bir yokuş çıktık arkadaşlar. Çok yorulduk. İşte eski yapılar modern hayatla birleşmiş. on altı yaş ve üstü beş yüz elli, altı on beş, iki yüz elli. Altının altı da bedava. Şuraya bakar mısınız? Muazzam bir görüntü değil mi? Ya bu insanlar bir elli falan değil mi bu? Merdivenleri nasıl yaptınız ya?
Hakikaten ha.
Mert, nasıl yaptınız bu merdivenleri ya? Atalarına bir soru. <laughs> Yine bir tane bir şey. Bilmem ne olduğunu.
Koruyucu değil mi bunlar? Öyle olduğuna inanıyorlar genelde.
Koruyucu bunlar. Guardians. Guardians of the Temple.
Zaten şey olarak da Guardian Deity diye geçiyor.
Öyle mi? İnsanın huzur bulduğu bir yer daha. Şimdi size şurayı göstereceğim. Şurası çok güzel gözüküyor. Şimdi burada bir elimizi yıkadığımız bir alan var. Şimdi suyun nereden geldiğini göstereceğim size. Bakın. Buradan geliyor. Bu elimizi yıkadığımız alanın üst tarafı, çatısı da bu şekilde böyle işlemeler var. Çok güzel. Estetik. Evet. Üç buruna bir ağza.
Ben sadece ellerimi yıkıyorum.
Tamam. Bu su içiliyordur ama değil mi?
Dene.
Şundan içeyim ben. Akandan içeyim değil mi?
Olur.
Şimdi milletin eline soktuğundan içmiyorum. Tertemiz su.
Hmm.
Güzel değil mi?
Bayağı şey, damacana <laughs> suyu gibi.
Bayağı. Damacana. Güzel. Yine geldik. Stairway to Heaven ya. Ne bu, cennete mi çıkıyor bura? Çıkacağız, şu arada bir yere çıkacağız. Yoruldum. Çıktık. Şurası da demin aşağıdan çektiğimiz yer. Şimdi şu merdivenlere çıkacağız. Her seferinde diyoruz ki çok merdiven, çok yol. Ama çıktığımız her şey değiyor. Bak şimdi göstereceğim. Ah, çok güzel. Şuna bak şimdi. Oh. Muazzam. Şuraya gireceğiz.
Bu nedir ya?
Şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Nasıl yaptın?
Şuna bak ya.
Girişte ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Ama video fotoğraf yasak arkadaşlar. Şimdi içeri girdik gördük yani bir, bir dakika falan sürmedi içeriği görmemiz de. Yasak olduğu için tabii bir şey çekemedik. Ama bir görüntü göstereceğim şimdi. İçeride işte dua ediyorlar. Onu bir çektim ben size.
Ya o zaten şey, bize bir şey ifade etmiyor tabii. Biz sadece işte güzel, süslü, işlemeli falan diye bakıyoruz ama buraya girip bayağı dua ediyor insanlar ve orada bir keşiş herhalde yine.
Evet. Estetik diye bakıyoruz. Hı hı. Hı, muhtemelen.
Ee, bir Budist keşiş var. Küçük kısa konuşma yapıyor onlara.
Hı hı.
Bizdeki vaaz gibi herhalde yani imamın falan konuşması gibi bir şey.
Aynen bir cuma namazını kıldılar. Biz de arkadan gösterdim ben size.
<laughs> Ee, böyle beş dakika beş dakika grup grup giriyor insanlar, dua ediyorlar.
Hı hı.
Ee, işte şans falan getirmesi için tılsım tılsım alıyorlar.
Hı. Evet, ne yapıyoruz? Artık inişe geçiyoruz. O kadar
Şimdi iniyoruz, şelaleye gidiyoruz arkadaşlar.
şelaleye gitmeye çalışacağız. Zamanımız yeterse bakalım deneyeceğiz şimdi.
Yeter yeter.
Ta ana yola inmemiz lazım. Bu çıktığımız, bu çıktığımız bütün merdivenleri, bütün rampaları ineceğiz şimdi.
Ana yol yakın. İniyoruz.
Bakın şimdi arabalara yeşil yanıyor ama buradaki araba geçmiyor çünkü yaya geçidi kapanır. Burayı kapatmamak için yeşil de yansa ona geçmiyor. Biz de kırmızıyı bekliyoruz. Bakın onlara, onlara yeşil. Eğer şu araba ilerlerse o da burayı dolduracak ve geçecek. Bak. Şimdi devam ediyor, gördün mü? Şimdi bu da yavaş yavaş bekliyor. Evet, bize yeşil yandığı için bizi geçiyoruz. Bizde olsa geçsene kardeşim, yeşil yanıyor, bas kornaya bas. Aban kornaya. Yeşil yanıyor kardeşim.
Trafikten çok muzdaripsin galiba.
Ben trafik Türkiye'deki yani Türkiye'deki trafik beni katlettiği için burada gördüğüm her şeye şaşırıyorum.
Belki bir on beş tane video çektin yani. Motor, özellikle motorda olunca.
Mesela adam motorda ama ışıkta en öne geçmiyor. Yani motorsun, anladın mı? Soldan sağdan sıyrıl geç, değil mi? Geçmiyor. Normal bir aracın kapladığı alan kadar duruyor ve ışığın yanmasını bekliyor. Ama öndeki araçların önüne geçmiyor. Al bir tane daha. Bak ya sağından solundan ben olsam mesela geçerdim, anladın mı?
<laughs> Sen de sorunun bir parçasısın.
Biz geçerdik yani. Allah sorma. Annem bayılır burada. Yolu göstersene. Şu yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Bir öyle gidiyoruz, bir böyle gidiyoruz. Allah kahretsin. Başım ağrıdı ya.
Oldu.
Geldik, yetiştik. Böyleymiş. Böyle, bu kadarmış. Koştur koştur geldik. Bir de burası buz gibi şu an. Şey varmış. Aa, seyir, seyir yeri var burada. Umarım buradan gözüküyordur. Daha güzel gözüküyordur. Bir de oradan göstereyim. Acaba burada drone uçurabilir miyim ya?
Ay, bu havada uçurmasan mı?
Ha? Burada sinyal minyal kalmaz ya.
Bence hiç öyle bir risk alma yani.
Şuradan bakalım. Evet, çok sis ya. Çok.
Bence diğer yerden daha iyi.
Sonbahar buraya gelmiş.
Çok yüksek ya.
Evet işte şelale de bu kadar. Bu kadar da görmüş olduk. Şimdi biraz acele ediyoruz çünkü otobüse yetişmemiz lazım.
Bu otobüsten sonra bir trene, sonra bir trene daha yetişmemiz lazım.
Evet ya tahmin ettiğimiz yoldan gelmedi buraya gelen otobüs. Biraz uzattı yolu. Bir de sıkıştık yani bugün. Olsun, gördük.
Çok güzelmiş ama.
Güzelmiş şelale.
Ya burayı bence günübirlik, biz günübirlik planlamıştık ama günübirlik değil yani burası Nikko.
Öyle mi?
Bence gerçekten böyle iki gece falan kalınabilir.
Evet evet.
Rahat rahat gezilebilir. Yani şey, biz üç tane tapınak, bir tane şelale görebildik. Yarım günde diyelim.
Tam tam da gezemedik aslında.
Gezemedik, evet.
Ama olsun. Bugüne kadar hiç drone uçuramadım. Çünkü tapınaklarda uçurmak yasak, şehir merkezinde yasak, parklarda yasak ve bazı noktalarda denemedim çünkü sinyal kesilebilir.
Parklarda yasak.
Çünkü çok yüksek binalar var. Şimdi burada şelalede denemek istiyordum ama yani vaktimiz yok. Belki vaktimiz olsa denemezdim çünkü çok sisli, e, sinyal.
Hem çok sisli hem de internet falan çok kötü burada.
Evet burada e, sinyal zayıf. Yani drone'la geziyorum sürekli ama drone'u uçuramadım. Kaçıncı videodayız hala drone görüntüsü yok. Bu biraz beni üzüyor ama belki daha kırsal kesimlere gittiğimiz zaman hani binalar daha az, işte daha görüş alanı iyi.
Belki Kamakura'da ve bence Jeju'da esas yani.
Uçurabiliriz belki oralarda. Deneyeceğiz. Bir de şimdi otobüse gideceğiz. Orada bir gün batımı görüyorum.
Evet, onu bir yakalamayı deneyelim.
Güzel bir gün batımı size gösterebiliriz belki. Böyle bir gün batımı var. Aslında şelalenin oradan gözükse belki güzel olabilirdi.
Ama şu dağ kes.
Ama hem çok sis var, sis, sis kesiyor hem de dağ kesiyor. Şurada da bakın sis var. Zaten şelale de şöyle arka tarafımızda bir yerde kaldı. Evet, sizi şöyle bir manzaraya getirdik otobüs beklerken. Otobüsümüzün kalkmasına bir on beş dakika var. Dedik sizi şöyle bir deniz kenarı gün batımına getireyim. Tatlı yerler. Burası çok soğukmuş ama burası çok yukarıda arkadaşlar. Zaten bakın suyun üstünde de sis var. Muhtemelen şelale de şu dağın arkasında. O yüzden gözükmezdi yani burası ama olsun. Şöyle bir güzel bir yansıma, güzel bir gün batımı. Evet, yolculuğumuz devam ediyor otelimize giderken ama yolda ne gördük? Tabii ki de bir mühür. Mühür de almadan.
Çok güzelmiş.
Mühürü de almadan gitmiyoruz. Navigasyon kadın, hadi götür bizi. Biz döndük Asakusa'ya.
<laughs> Evimize döndük.
Çok yorulduk, çok açız. Saat ona geliyor değil mi? Bir şey yiyemedik bayağıdır çünkü hep yollardaydık ve ve bir otobüse, bir trene yetişmeye çalışıyorduk.
Sabah yedik yani.
Anca gelebildik. Şimdi bir ramenci bulduk. Bakalım ona gidiyoruz.
Bir ramen patlatacağız şimdi.
Bir ramen patlatacağız. Geldik. Burasıymış, bakalım nasıl bir yer. Şöyle bir makineden fiş alıyoruz.
Her aldığımız ürün için bir fiş verdi bize.
Evet, bu fişi oraya oturunca e, vereceğiz.
Vereceğiz herhalde.
Onlar da evet, geçen sefer de olmuştu.
Geçen sefer de öyle olmuştu. Genelde ramen mekanlarında böyle bir e, sipariş alma gibi bir şey yok da.
Böyle güzel oluyor fiş sistemiyle.
Aynen fiş.
Şimdi burası dolduğu için sıra bekliyoruz.
Evet, göstersene.
Full dolu, küçücük.
Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Böyle ramen söyledik. Dumplings var ve pilav var. Ben domuz eti söyledim gene. Orada da bir tane domuz eti galiba.
Galiba evet. Galiba öyle.
Şey içinde yumurta falan da var karışık. Ve dumplings deneyeceğiz. Bu şey bir çeşit mantı. Buranın mantısı gibi bir şey.
Gyoza.
Gyoza. Dene bakalım yiyorsa. Aha, ne diyorsun? Oy. Sevildi.
Sana normal gelebilir. Ama benim çok sevdiğim tatlı bir şey.
Ben bundan otuz tane yedim.
otuz tane <laughs> yenir.
Biz bir yiyip gelelim. Kamerayı koyacak çok yer yok. Çok sıkışık burası. Yemeğimizi yiyelim gelelim. Otele geldik. Perişanız. Az önce çok açtık. Şimdi patlıyoruz.
Ay evet. Azıcık yedik neymiş ya.
Şiştik. Ben biraz iyi yedim de.
Ben çok az yedim ama bayılacağım şimdi.
Şiştik. Şimdi valizimizi toparlıyoruz.
Yarın valizimizi göndereceğiz. Ve sırt çantasıyla yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Birkaç gün öyleyiz çünkü çok valiz taşımak istemiyoruz. Tabii biz yarın diyoruz ama siz ne zaman görürsünüz bilmiyorum videoyu.
<laughs> Doğru.
Biz yarın halledeceğiz ama siz belki haftaya, belki üç gün sonra, belki beş gün sonra göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
He?